Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeşil Makine, ben İbrahim Usta. Şimdi bize böyle bir kıyma makinesi geldi. Bu kıyma makinesini bitirdik. Güzel bir şekilde yaptık. Şöyle bir durum var bu makinede. Bu makina durmadan dişli kırıyormuş. Dişli kırdığı için de ustalar, benden önceki ustalara gitmiş. Ustalar demiş ki rulmanları falan değişecek. Biz yine rulmanlarını değiştirdik iyi olmasına rağmen. Ama rulmandan değil, dişli yatağında boşluk olmuş. Dişli yatağında boşluk olmasından dolayı dişliyi kırıyor. Plastik dişli bunlar. Bunların geneli şöyle göstereyim ben size. Plastik dişli oluyor. Plastik dişli olduğu için rulman yatağında boşluk olduğu zaman kırıyor. Biz yeniden rulman yatağı yaptık buna tornada. Ayrıyeten şu dijital gösterge bozuk. Yenisini almaya kalktık, 700 lira fiyat çektiler. Biz de vazgeçtik bunu almaktan. Şöyle manuel yaptım ben abiye. Üçüncü ayar, dördüncü ayar. Manuel hazırlanıyor. Şurada açma kapama düğmesi var soğutmanın. Güzel bir şekilde hazırladık, yaptık. Kullanıma hazır. Şuraya el koruması yapacağız bir tane. Abi elini kaptırmak istemiyor. Şuraya bir el koruması yapacağız. Onun haricinde güzel bir şekilde çalışıyor, soğutuyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Eğer makine durmadan dişli kırıyorsa rulmandan, yani kafa rulmanından yapmayabilir. İçinde dişli yatağa boşluk yapar. Dişli yatağa boşluk yaptığı zaman dişli sağa sola oynar. Sağa sola oynadığı zaman dişli kırar. Yani ilk başta bakılacak yer dişli yatağı. Onu söylemek istedim. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin.